Arkadaşlar merhaba. Daha önceki videomda size boyahanemizi kurduğumuzu ve artık boyamızı kendimiz yapacağımızı söylemiştim. Tabi bildiğiniz üzere boya kompresörle beraber yapılıyor ve boya tabancası aracılığıyla. Bizim tabi kompresörlerimiz, tabancalarımız, her şeyimiz var. Ancak şöyle bir sıkıntımız var. Kompresörde biriken su tabancadan geldiği için boyamız bozuk oluyor, kötü oluyor. Boyada leke bırakıyor. Dolayısıyla kompresörden gelen havadaki suyu, kompresördeki suyu havadaki... Çok saçmaladım. <laughs> Kompresörden gelen suyu ondan izole etmemiz lazım. Kompresörde niye su oluyor arkadaşlar? Çünkü şunun için, biliyorsunuz havada bağıl nem var. Bu havadaki nem, kompresör dışarıdan bu havayı çekip motorla beraber haznesinde yüksek basınçla birlikte sıkıştırdığı için. Bu arada çok gürültü var. Her tarafta kırım döküm bir sürü ses. İnşallah benim sesim net geliyordur size. Çekiyorum videoyu ama. Bu kompresörde dışarıdaki havanın içinde bulunan nem kompresörde basınçla beraber sıkıştırılınca abi ne oluyor? Gazlar sıkışınca sıvı forma geçiyorlar abi. Dolayısıyla oradaki havadaki bağıl nem kompresörün içerisinde sıkışınca orada yoğunlaşarak kompresörün dibinde bildiğiniz abi göletteki su gibi orada birikiyor zamanla. Ne kadar çok çalıştırırsanız o kadar fazla birikiyor. Tabii biz bunu belirli aralıklarla beraber kompresörün dibinden suyunu açıp alıyoruz. Ancak ne kadar alırsanız alın kompresör çalışmaya devam ettiği sürece orada zaten su üretiyor, su biriktiriyor. Onu engelleme şansınız yok. Bunu nasıl engelliyoruz? İşte piyasada kurutucu, hava kurutucu denen cihazlar var. Şöyle, şimdi ben bir tane aldım. Yerli üretim bir cihaz. Kristal hava kurutucu diye. Yani daha kullanmadım, performansını bilmiyorum ama dakika bir gol bir eksi puan verdim. Nereden verdim? Şunları yollamışlar abi. Bunlar havaların giriş ve çıkışlarına bağlanması gereken filtreler. Bunlar da su tutucu özelliği var. İşte fazla hani bir miktar suyu bu filtrelerle beraber tutuyorsunuz. Yani adam bunu göndermiş abi. Şuraya giriş çıkışı yazmış. Mübarek kardeşim, yani şunun bu aradaki rekorunu da yolla da biz bunu buraya takabilelim, değil mi? Yok abi, adam bunu yollamamış. Gittim rekorları aldım. Rekorları aldım. Nerede rekorlar? Şurada. İşte şunları sarı. İşte bunları takacağız buralara da bağlayacağız filan. Yani adam şunları takmamış abi. 175 lira para verdim şu rekorlara.
Ne diyeyim şimdi, bu rekorların takılı filtrelerin hazır üzerinde olduğu sistemler vardı. Pahalı dedik, almadık. Şimdi hani bu ucuza gelmiş oldu ya. Ben buna çingan pazarlığı diyorum. Arıyorum adamı, diyorum ki kardeşim hani bunları yollamışsın ama bunları biz nasıl takacağız da, bunun adam rekorunu yollar yanında diye. Diyor ki abi tesisatçıyı çağıracaksın, tesisatçı bağlayacak onları. Ya kardeşim kim bağlayacak demiyorum ben. Tesisatçı da malzeme lazım daha, bunun malzemesi yok. Bunu alacağız daha yani. Abi onları tesisatçılar yapıyor diyor. Diyecek bir şey yok. Neyse gittim malzemelerini aldım. Biz zaten öyle <laughs> dışarıya iş yaptıramıyoruz. Yaptırmayı sevmiyoruz. Tesisatlık işimizi de kendimiz yapacağız. Şimdi bunları keseceğiz, bükeceğiz, saracağız, sarmalayacağız. Kompresör sistemimize bu kurutucuyu dahil edeceğiz. Şimdi ilk önce bu filtreleri bağlamakla başlayalım. Ondan sonra birlikte kompresörün yanına geçeriz. Makineyi de bağlarız. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burayı takarken şöyle bir problemle karşılaştık. Ali gel. Şurayı çek. Şurayı çek. Şimdi buraya ben sarhoş veya oynar maşon mu diyorlar, ne diyorlarsa bundan aldım. Şimdi biz bunları karşıya sıkacağız. Daha sonra da şunları, bunları önce geçirmiş olmam lazımdı. Bunları karşıya sıkacağız. Bunu da buna sıkacağız. Bu güzel bir sistem. Bunu karşıya sıkmak için şurayı bir çek Ali. Şurayı, şu deliği. Şurada bir alyan cıvata var. Ben bunu, bende var anahtarı zannetmiştim ama şöyle bir çek Ali, göster şurayı bak. Bendeki anahtar küçük. Şöyle bir yöntem deneyeceğim. Şöyle tornavida ile beraber kandırık yapabilirsek eğer, hani benim bir daha gidip buna anahtar alma şansım yok. Şu an bunu takmamız lazım. Şöyle bir yöntem deneyeceğim. Size de yarın öbür gün acil bir durumda sıkıntıya kalırsanız örnek olsun diye bunu özellikle göstermek istedim. Zaten biz bunu çok hayvani boyutta sıkmayacağız. Teflon bantla beraber zaten hava sızdırmazlığını büyük oranda sağlamış olduk.
Evet, hiç değilse bir daha sırf bunu sıkabilmek için anahtar almak zorunda kalmadık. Bu kadar büyük alyan 19 numara herhalde, öyle tahmin ediyorum. Bize her zaman lazım olan bir anahtar değil. Hatta şu ana kadar hiç lazım olmadı. Bendeki de en büyük 14'müş elimdeki. Evet, bu kadar sıktık. Buna yeter. Evet arkadaşlar, şimdi kurutucunun ne diyelim rekorlarını bağladık. Kompresörümüzün yanına geldik. Bakın burada böyle iki tane 500'lük eski tip kompresörümüz var. Bunlarda yoğunlaşan, içinde biriken suyu atmak için oradan çıkan havayı bundan geçireceğiz. Şimdi bu boruyu buradan keseceğiz. Buna vereceğiz. Makineden dolanacak. Çıkıp oradan ona geri girecek. Burada plastik boruyu keseceğiz ve şu kaynak makinemiz, bununla beraber bir kaynak yapacağız. Ve sistemi tamamlayacağız tekrar. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an bağlantılarımızı bitirdik. Şöyle hattı göstereyim size. Buradan kompresörden çıkan havamız bu kompresörden çıkan havayla bakın şurada birleşiyor. Oradan borumuz şöyle geliyor. Buradan bir filtreden geçiyor. Bu filtrede su tutuyor. Oradan cihaza giriyor. Cihazdan dolanıp tekrar hatta dahil oluyor. Bu cihaz ne yapıyor arkadaşlar? Aslında bu cihaz bir nevi buzdolabı kompresörü var içinde. Soğutma yapıyor. Bu havayı bu içerideki radyatörlerden, peteklerden geçiriyor. Hani araba gibi düşünürseniz bir nevi interkol bu. Yani interkol demek çok yanlış olmaz. Elektrikli bir interkol, soğutuculu. Hava içeride borulardan dolaşırken abi ne yapıyor? Soğuyor. Soğuyunca içerisindeki sular, havada kalan çözünmüş haldeki nem yoğunlaşarak su olarak altta birikiyor haznesinden, onu ayırıyor. Şu tıslayan kısım da öyle tahmin <laughs> ediyorum ki tıs tıs. Bu içinde haznesinde biriktiği suyu belirli saniye aralıklarında dışarıya salarak, bakın şu an devreye girdi.
Sesine dikkat ederseniz zaten aynı buzdolabı gibi çalışıyor. Eski buzdolapları gibi. Şimdi bu bir daha tıslayacak. Aynen. Yani sistemdeki suyu, havanın içerisinde çözülmüş olan suyu soğutup yoğunlaştırarak içerisinde biriktiriyor ve belirli zaman aralıklarında buradan tahliye ediyor. Teorik olarak cihaz böyle çalışıyor. Pratikte kullanıp bakacağız. Hava tabancamızdan daha su geliyor mu, problem yapıyor mu diye. Bu bize ne için lazım? Bu bize hem boya için lazım hem de plazmamız için lazım. Plazmamızda da hava ile kesim yapıyor ve dolayısıyla o plazmanın havası, buna gelen hava bu torcun kafasındaki memeyi o hava su zerrecikleri bozuyor. Erken aşınmasına, bozulmasına sebep oluyor. Zaten bu yüzden torcu da yedik, büyük ihtimalle de bu yüzden. Torcumuz da gitti. Yenisini almak zorunda kaldık. Dolayısıyla kameraya çevireyim. Şöyle. Dolayısıyla hani zorunda kaldık artık kurutucu almak için. Geç bile kaldık. Bakalım, kullanalım, inşallah verimli sonuçlar alırız. Olur da sizin de böyle bir kurutucuyla işiniz olursa, hava kurutucu nedir, ne işe yarar diye merak ediyorsanız bu da böyle bir video olsun kenarda dedim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, kanala yorum yapmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Görüşmek üzere.